Bay Milimo Silikon Vadisi'nde Türk bir pizzacıda çalışıyordu. yirmi iki Mayıs iki bin on tarihinde hayatını değiştirecek olan o malum siparişi aldığından habersizdi. Gelen sipariş Satoshi Nakamoto'dandı. Sarımsak kenarlı, iki Konyalım, büyük boy pizza. Genelde o tarafların pizzalarını patronu ona kitlerdi. Siparişi adrese götürdü. Kapıya yılan asmışlardı. İçinden bu ne amına, nasıl bir çukura düştük dedi. Kapıyı kıl kuyruk bir herif açmıştı. Milimo pizzayı uzatınca kıl kuyruk ödeme olarak telefonundan bitcoin hesabı gösterdi. Bu ne amına? Dollar dollar diye sesini yükseltmişti. Fakat o da ne? İçeriden iki tane tosuncuk geldi. Lanet olsun dostum, sorun çıksın istemiyorum diyen Bay Milimo işlemi onaylayıp hemen oradan topuklamıştı. Yılanlı evden ayrılıp koşarak ofise gelmiş ve patronuna ödemeyi Bitcoin'le yaptıklarını söylemişti. Patronu ise ona "What the fuck are you saying you motherfucker, fuck off" deyip maaşından direkt on beş dolar kesmişti. Akşam eve vardığında Google'a hemen bitcoin yazmıştı. Türk olduğu için makaleleri okumadan önce görsellerde arattı. Bitcoin'i öğrendiğinde ilk dediği şey ise Satoshi seni çılgın. Sonraki bir ay boyunca tüm siparişleri o götürdü. Satoshi ile arasında bir bağ oluşmuştu. Ondan bitcoinlerle ödeme aldıkça patronu maaşından kesiyordu. Böylelikle pizza karşılığında bitcoin almaya başlamıştı. İşte Bay Milimo ilk yüz bin bitcoin'ini bu şekilde yaptı. Aradan biraz zaman geçmişti ve Milimo her zamanki gibi Satoshi'ye pizza götürmüştü. Bu sefer onu içeri davet ettiler. Merak ettiği yılanlı eve girmiş ve Satoshi'nin ofisine geçmişti. Ondaki bu cevheri ve vizyonu gören Satoshi, "Would you like to be my Turkish ambassador Milimaudio?" dedi. Abi sen ne diyorsun ya diyerek hiç düşünmeden teklifi imzalamıştı. Mahalledeki zenci arkadaşlarıyla vedalaşıp hemen Türkiye'ye döndü ve mega bir internet kafe açtı.
Bay Milimo, masa beşe yarım saat açar mısınız? Gündüzleri internet kafede Counter Strike, LoL, Dota oynayan çocukların skinlerini ve itemlarını soslu tavuk döner ve ayran karşılığında alıyordu. Ardındansa kendi kurduğu Black Market'ta Bitcoin'le takas ediyordu. Gençler sağ olsun iki yüz elli bin Bitcoin'imi de bu şekilde yaptım diyor Bay Milimo. Bununla da kalmamış, yeni Bitcoin'lerini üç D printer'dan basarak yüz bin Bitcoin daha kazanmıştı. Ve beş yıldır da kesintisiz üretim yapıyor. Geceleri makineler hiç durmadan Bitcoin madenciliği yapıyor. Ayrıca Ar-Ge çalışmalarıyla dünyanın ilk Bitcoin yetiştiriciliği, sulamacılığı ve besiciliğini yapıyor. Sabah suluyor, akşam alıyor. Sabah suluyor, akşam alıyor. Coin'e coin demiyor. iki bin on üç yılında Satoshi abimden bir telefon aldım diye anlatıyor Bay Milimo. Piyasalarda spekülasyon yapacağız, pozisyon al demişti Satoshi Nakamoto. Bitcoin popüler hale gelince piyasaya atlayan yeni gençlere vur Allah vur, vur Allah vur, piyasanın iliğini kuruttuk ve bu şekilde de beş yüz bin Bitcoin'imi bir milyon yaptım diye de devam ediyor. O bu işin ithalatını, ihracatını ve aynı zamanda üretimini yapıyor. Artık günde yalnızca bir dakika çalışıyor. Onda da zaten hesabına girip çıkıyor. Kalan zamanındaysa Milimaudio Instagram sayfasında adminlik yapıyor.
Buradan da yılan Satoshi abime selam olsun. Canım abim. Yılan abim benim. Kral abim. Abim benim.